Bir bebek dünyaya geldiğinde onunla herhangi bir dilde konuşmadığımızda Tanrı'nın ona vereceği ilk dil hangi dildir? Bu dil Adem ile Havva'nın konuştuğu dil midir? Merak ediliyor. Bunu merak eden acemi bir bilimci Büyük Roma İmparatoru 2. Frederick imkanları olduğu için ülkenin dört bir yanında deney yapıyor. Deneyde çocukların bütün ihtiyaçları gideriliyor. Onlarla herhangi bir şekilde konuşulmuyor. Hiç insan sesi duymamalarına özen gösteriliyor. Tabii sonuç hüsran, çocukların hiçbiri konuşmuyorlar. Büyük bir kısmı ölüyor zaten. Özellikle küçük yaştakilerin büyük bir kısmı ölüyor. Diğerleri ise hayatları boyunca konuşmuyor. Bunu tıptaki bir bozukluktan biliyoruz. Hospitalismus. Google'da aradığınızda çok çıkmayabilir. Berke Özdoğan'ın Oyunla Yardım diye bir kitabı var. Orada geçiyor. Türkçe çevirdiğimizde sevgi yoksunluğu olarak geçiyor. Özellikle işte bakım evlerinde, çocuk esirgeme yurtlarında kalan çocuklara baktığımızda 0-1 yaş dönemi çocukların %95'i ihtiyaçları hani gideriliyor. Yeme, içme, diğer ihtiyaçları gideriliyor olsa bile %95'i ölüyor. Bunun farkına varıldığında çocuklar ailelere veriliyor. İşte o yuva sıcaklığını, sevgi sıcaklığını, anne baba sıcaklığını hissettiklerinde bu ölüm oranı düşüyor. Yani hani yemeden içmeden daha önemli bir şey var işte sosyal duygusal olarak çocuğun beslenmesi. Çocuğu sosyal duygusal olarak besleyemiyorsanız küçük yaşta ise çocuklar ölüyor.